Ayşegül hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aman seni hiç görmediğim, alışık olmadığım bir dans halin. İyi geldin, enerji çok iyiydi. Buranın havası birden değişti. Çünkü bugün benim çok hoşuma gitmedi yani. Böyle baktığım zaman hani çok etkilenmedim, çok heyecanlanmadım. Yani ama sen iyi ki bir geldin. Şöyle bir neşe oldu, bir geçmişe döndük. O dönemde öyle platformlu papuç, spor ayakkabısı yoktu. Bir tek oradan tabii ki puanı kesiyorum, bir puan oradan.
Ya.
Ama onun dışında şarkın güzeldi, dansların. O sandalye kırılacak da ödüm koptu. <laughs> 9 veriyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir neşe, bir eğlence.
<chuckles>
Becerdin de dans etmeyi.
Teşekkür ederim.
Bir de böyle geldin geldin o finalde böyle bir saçlarını öne atarak selam verişin vardı.
Ay o yoktu. Nereden öyle bir şey çıktı benim?
O gazla bir izle kendini lütfen. <laughs> Olacak bir selam değildi o yani. Baya böyle ah diye. Ama çok beğendim ben de. Tam 90'lar olmuşsun.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Makarena Makarena. Ay çok beğeniyorum. Siz hatırlıyor musunuz Makarena'yı? O zaman hep beraber yapalım mı? Hadi, hadi ayakta herkes.
I am not trying to seduce you.
When I dance, they call me Macarena, and the boys they say que soy buena. They all want me, they can't have me, so they all come and dance beside me. Move with me, chant with me, and if you're good, I'll take you home with me.
Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena.
Now don't you worry about my boyfriend, the boy.
Ay bayılıyorum bu şarkıya. Çok yaptım zaten, dans ettim. Çok iyi seçim. Enerji muhteşemdi. Evet, ben de ayakkabı biraz takıldım. O zaman da
Düz mü?
düz, daha düz ayakkabı modaydı. Bunlar eskideydi. Ama çok iyi oldu. Ben çok beğendim.
Teşekkür ederim.
İyi geldin. Tam 90'lar yani.
Teşekkür. Teşekkür ederim.
Yapacak bir şey yok. Teşekkürler ediyorum Makarena için. 9.
Teşekkür ederim.
Ayşegül, bir anımı hatırladım tabii.
Efendim.
90'ların ortası, Türk ihraç deri ürünlerini tanıtmak için Miami'ye gitmişiz. İşte Arzum Onanlar, Özlem Kaymazlar, Sinem Güvenler'in devri. Sonra ben dedim ki bu çok yakın buraya, Grand Bahamalara gideyim. Gemiyle gidiyorsun. Oraya gittim. Aa, ortada bir genç çocuk ritimle bunu çalıyor ve kloş etekli, gene böyle şort değil, kloş jean, üstü beyaz bir kız bu hareketleri yapıyor. Allah Allah, bu nedir dedim. Hemen CD'sini alıp Türkiye'ye geldim. İlk defilemde uyguladım. Daha Türkiye'de yoktu. Mine Manavoğlu ile Murat Başoğlu beraber burada dans etmişlerdi. Beni o günlere götürdün. Eğer şu ayakkabın olmasaydı, bir de benim o hayalimin eteğin olsaydı direkt 10 geçecektim sana. Ama 9, aferin.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Dansçılarının da sempatikliği ve güler yüzlüğüne bir alkış almak istiyorum.
Onlara da teşekkür ederim. Teşekkürler.